Geldi mi? Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş diyor ki artık başkent Ankara'da doya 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 hizmet etme dönemi başlıyor. Ve ben burada huzurlarınıza Keçiören'e Ankara'nın hakkını aslanlar gibi savunan Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'ı anons ediyorum. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş, Keçiören hemşerilerini sevgiyle saygıyla selamlıyor. İlginize, sevginize, coşkunuza teşekkür ediyorum. Ve ben sizleri Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Keçiören Belediyesi tabelasının üstüne Türkiye Cumhuriyeti tabelası da eklendi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'la baş başa bırakıyorum.
Sevgili Keçiörenler merhaba. Bayram erken gelmiş Keçiören'e. Ankara'ya da erken geldi, Türkiye'ye de erken geldi. Çok şükür. Evet. Bana sormuştu ilk seçildiğimde 2019'da gazeteci. Dedi ki TC tabelasını mı taktınız? Zaten olması gereken yere koyduk dedik. Olması gereken yere koydular inşallah. Sevgili Keçiörenliler, sevgili Keçiörenliler, öncelikle hepinizi tebrik ediyorum. Gerçekten, gerçek belediyeciliğin ne olduğunu 5 yıldır bizimle yaşadınız. Seçim döneminde de icraatlarımızı anlattık. Önce hiçbir icraatı yok derken sonra bizim yaptıklarımızı kopyalayıp bir fazla vereceğiz, biz fazla vereceğiz diyerek devam ettiler. Ama aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz denir. Kendiniz görevdeyken kimseye bir şey yapmamışsınız. Ondan sonra yapacağım diyorsunuz. Dolayısıyla hiç kimse inanmadı. Seçim sürecinde ben bir anket yaptırdım. Eylül-Ekim ayında. Eylül-Ekim ayında Keçiören'de %50'nin üzerinde oy verileceği görünüyordu. Bunun üzerine seçimi kazanacağımıza inanan, bana güvenen bir aday arıyorum dedim.
Birçok insan gerçekten ilk başta inanmadılar. Ama daha sonra Mesut Özarslan kardeşim cesaret etti, ben Keçiören'de seçimi alırım dedi. Bu bir inanç meselesiydi. Ve ben her... Eyvallah, sağ olun. Ve her toplantıda şunu söyledim. Biz Keçiören'i kazanacağız. Çok belediye kazanacağız ama Keçiören'in anlamı farklı. Hani sporcu futbolda transfer yaparlar da sonra da pastanın üstünde çilek derler ya. Dedim ki Ankara'da çok belediye alacağız ama pastanın üzerindeki çilek Keçiören olacak demiştim. Çok şükür Allah bugünleri bize gösterdi. Ve şunu söylemiştim. Değerli hemşehrilerim dedim. Ben seçildiğimde ilçe belediye başkanları hayırlı olsun dahi demediler. Birçoğu benim odamı dahi görmedi. Hatta yapılacak hizmetleri istemediler, engel olmaya çalıştılar. Ben de belediye meclisinde gideceğim, hepsini halka şikayet edeceğim dedim ve hepsini her gittiğim yerde. Bunlar partilerini ilçelerinden çok seviyorlar diye şikayet ettim. Uzattığımız eli tutmadılar diye şikayet ettim. Ne oldu biliyor musunuz? Uzattığımız eli tutmayan hiçbir belediye başkanı şu anda yok. Hepsi sandığın dibine girdiler. Çünkü onlar ilçelerine kötülük ettiler. Onlar Ankara'ya kötülük ettiler. El ele tutuşup bir fazla hizmet edelim demediler. Bakın bugün seçim bitti. Çok şükür mazbatamı da aldım. Şimdi ilk vereceğim verdiğim demet ya da belediye meclisinde ilk yapacağım konuşma şu olacak. 16 belediye başkanımız var. 8 tane de rakip partiden var. Bir de bağımsız var. Onlara çağrım şu olacak. Düne kadar rakiptik. Bugün artık hepimiz mazbatamızı aldık. Bize düşen Ankara için çalışmak. Geçen dönem benim bu çağrımı cevapsız bırakanların hepsi siyaset sahnesinde ortadan gittiler. Gelin aynı hatayı siz yapmayın. Hep beraber el ele tutuşalım, Ankara halkına hizmet edelim diyeceğiz. İnşallah bu sefer bu şekilde davranırlar. Çünkü biz hiç kimseyi düşman olarak görmüyoruz. Siyaseten rakip olabiliriz ama o da seçime kadardır. Seçimden sonra herkese saygı duyuyoruz. İlk gün kazandığımız gün belediyede yaptığım konuşmada dedim ki rakiplerimin Ekibinde olanlar, onlara oy verenler, onlara çalışanların iradesine saygı duyuyoruz. Kendilerine göre mutlaka bir gerekçeleri vardır. Ama seçim bitti, biz kazandık. Bu saatten sonra onlar bizler diye bir ayrım yok. Onlar da en az bize destek olanlar kadar saygıyı hak ediyorlar, saygı görecekler dedim. Bizim farkımız bu olmalı. Biz insanları ayrıştırmamalıyız.
Mansur Başkan, Mansur Başkan.
Biz kimseyi ayrıştırmamalıyız. Oy verdi vermedi dememeliyiz. İnşallah bir başka seçimde onların oyuna da talip olmanın yolu onları reddetmek, ayırmak değil, onları kucaklamaktır. Siyaset böyle yapılmalıdır. Herkes birbirinin tercihine elbette saygı duyacaktır. Biz de saygı duyuyoruz. Onlar geçen dönem Ankara halkının seçtiği Mansur Yavaş'a, ona oy verenlerin iradesine saygı duymadılar. Ancak biz aynısını yapmayacağız. Nasıl 5 yıl önce hiç kimseyi ayırmadan işe başlayıp ve 5 yıl sonra halkın karşına geldiğimiz zaman her zaman böyle kalabalıkları gördük ve belediyeciliğimizi anlattık. Demek ki belediyeciliğimiz kabul edilmiş. Demek ki Mansur Yavaş belediyeciliğinin doğru iş yaptığı tescil edilmiş ki Türkiye rekoruyla Ankara'da beni seçti.
Aynen öyle.
Evet, Türkiye rekorunu kıran Ankara halkına, bizim yaptıklarımızı onaylayan Ankara halkına sonsuz minnettarım. Yine aynı şekilde ilçe teşkilatlarında çalışan, gönüllü çalışan, ismini dahi bilmediğimiz, göremediğimiz ama arkadan arkaya bize inanıp çalışan herkese de sonsuz minnettarım. Hepsinden Allah razı olsun. Emeklerinden dolayı hepsine çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra bize düşen el ele verip, el ele verip hep birlikte Keçiören'e hizmet etmek. Ben şikayet etmek istemiyorum. O defteri kapattık artık. Yani şurada eskiden sel basıyordu.
Aynen.
Burada sandal arıyorlardı. Şunu sormadılar. Burası bugün mü tıkanıyor? 25 yıldır siz iktidardaydınız. Yapmadınız. El ele verip hadi bunu yapalım demek yerine bazı Keçiören'de 300 bin nüfus varken 1984 yılında altyapı yapılmış. Şimdi 1 milyon nüfus. Elbette bunun altyapısı çekmeyecek. Ama siz yıllarca buna para ayırmadınız. Keçiören'le ilgilenmediniz. Tam tersine bizim altyapı yaparken bir müddet Toprağın oturması için beklediğimiz asfaltlara dahi asfalt gecikti diye burası Ankara Büyükşehir'in sorumluluğundadır diye halka şikayet etmeye kalktınız. Sonuç ne oldu? Ankara halkı böyle olumsuz muhalefet yapanların hepsini sandığa gömmüş durumda. Bu nedenle biz bundan sonra inşallah el ele vererek Keçiören'in yıllardır hep büyükşehirle kavgası nedeniyle yapılmayan ne varsa hepsini yapacağız. Bakın bir iddiamız var. Burada Çankaya Belediye Başkanımız var. Burada da Keçiören Belediye Başkanımız var. Başkanım, Keçiören bundan sonra Çankaya'yla yarışacak. Haberiniz olsun. Evet, el ele verilecek. Çankaya Keçiören ayrımı da ortadan kalkacak. İnşallah bütün belediye başkanımız el ele vererek yaşadığımız kenti çok daha keyifli, çok daha yaşanabilir hale getireceğiz. Boynumuzun borcudur. Bu sıcakta sizleri çok daha fazla tutmak istemiyorum. Değerli hemşehrilerim, verdiğiniz destekten, verdiğiniz güvenden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Biraz önce